Merhabalar sevgili izleyiciler, sevgili sinema severler. Film Saati'ne hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada vizyona girmiş olan yine en güzel ve en yeni filmlerle karşınızdayız. Ve tabii ki geçen hafta vizyona girmiş olan filmlerimiz için yine bir geri sayım başlatacağız ve haftanın birinci filmini seçeceğiz. Ve tabii ki gala akşamlarımız da olacak. Ve şimdi hazırsanız bu hafta vizyona girmiş olan filmlerimiz için film saati başlasın. En iyi film dalında Altın Küre ödülünü kazanan en iyi film ve en iyi yönetmen dahil 8 dalda Oscar adayı ve şu ana kadar kazandığı 100'ün üzerinde ödül ile yılın merakla beklenen filmi Ay Işığı bu hafta vizyona girdi. Genç siyah bir adamın çocukluğundan yetişkinliğine kadar Miami'nin zor bir mahallesinde hayatta kendine yer edinme savaşını ve büyüme hikayesini anlatıyor. Onlarca ödüle ve adaylığa layık görülen filmin yönetmenliğini ve senaristliğini Barry Jenkins üstleniyor.
What you looking at me like that for? What, man? Come on, you just drove down here.
You're my only, and I'm your only.
I'm gonna go.
No, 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 no. You gonna listen.
I'm gonna go. To who, Ma? Huh? To you? Who is you, man? I ain't seen you in like
Gerilimi seven izleyenlerimiz, sıradaki film tam size göre. Kevin güvenilir psikiyatrı Doktor Fletcher'a göre 23 kişiliği kanıtlanmış olsa da geride hala yüzeye çıkmamış ve diğer herkese hükmetmek üzere çıkmaya hazır bekleyen bir kişiliği kalmıştır. Casey tarafından 3 genç kızı kaçırmak zorunda bırakılan Kevin, zihnindeki odacıklar arasında duvarları parçalamaya başlarken hem içindeki kişiler arasında hem de etrafındakiler arasında hayatta kalmak için bir savaş başlatacak. Ve şimdi de bir yerli komedi filmiyle devam ediyoruz. Heyecanla uzun zamandır beklenen Recep İvedik serisinin 5. bölümü bu hafta vizyona girdi. Ve bizler de sizler için Film Saati ekibi olarak filmin galasına gittik. Ve şimdi filmi ekibinden...
Bugün de yine desteklemek için geldim. Recep İvedik için geldim. Böyle.
Çok eleştirildi demiştiniz. Zafer Algöz'ün de bir açıklaması var. Recep İvedik 14 milyon kişi yapsa bile oynamam hiçbir şekilde diye.
Evet, bugün bizim programda yaptı.
Programda oldu Bilmem programında.
Evet, bugün bizim programda o açıklama yaptı. Tabii Zafer Bey biraz Cem Yılmazcı.
Onun kadrosunda, onun ekibinde olduğu için bence biraz taraflıydı o söylemi. Ama başarıyı alkışlamak gerekiyor. Çoğunluk seviyorsa, çoğunluk beğeniyorsa ve şu ana kadar Recep İvedik'in rekorunu başka filmlerde kırmadıysa demek ki burada bir başarı var. Ona da şapka çıkartmak gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür
Yani gişe rekoru kıracağını inanıyorum. Şahan benim ilkokul arkadaşım. Ve çok farklı duygularla seyrediyorum her seferinde. Ama çok başarılı olmuş. Zaten rekoru elinde bulunduran bir kişi. Eminim ki bunda da çok başarılı olacaktır. Bu konuda bir duayen ama şu anda sinema sektöründe bunu böyle bir rekabet gibi de düşünmemek lazım. Çünkü şu anda komedi filmleri var. Ata Demirer'in filmi var vizyonda. O yüzden aksine birbirini tetikleyeceğini düşünüyorum. Birbirine katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Çok ben öncekine çok gülmüştüm. Hepsine gülüyoruz da. Özellikle bunu çok merak ediyoruz. İnşallah rekoru kıracağını umut ediyoruz.
Bu işler yaptığı için de tebrik ediyoruz kardeşimizi. Biz de bugün kendilerinin arasındayız.
O zaman şöyle söyleyeyim, evet, serinin 5. filmi. Bizim için tabii her seri, her yeni film daha fazla bir heyecan oluyor. Çünkü mevcut bir rakama ve izleyiciye ve beklentiye sahip oluyor bir önceki film ve onu geçmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla heyecanımız sürekli katlanarak artıyor. Bu da beşincisi. Allah bize bunu nasip etti. İzleyenlerimiz sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Seri beşincisine kadar gelebildi. Darısı diğerlerinin başına inşallah. Bu onuru gururu bir daha yaşatır inşallah.
Hemen şunu da soralım efendim. Yansıtmadınız ama yorumlar da yapılmaya başlandı aslında.
Konuşmaları hemen sonlandırmak istedim. O yüzden filmden o sahneyi çıkardım. Gereken açıklamayı da yaptım. Bu hareketimle de zaten niyetimi belli etmiş oldum. Samimiyetimi göstermiş oldum. Durum bu. Biz bundan önceki filmlerde de hiç nasip olmadı Azerbaycan'da gala yapmak. Şu andaki planımızda da öyle bir seyahat gözükmüyor.
Ben nasıl bulduk?
Vallahi gözlerim yaşardı ya gülmekten. Hakikaten çok çok eğlendim. Çok komik. <laughs> Yani amiyane tabirle at gibi güldük. Çok bir kere Şahan Gökbakar her şeyden önce farkını konuşturmuş. Efsane bir film yapmış. Tam da bu dönemlerde böyle ihtiyacımız olan bir film. Hem milli duygularımızla ilgili hem de kardeşlik, arkadaşlıkla ilgili, birlik, beraberlikle ilgili olağanüstü film yapmış. Çok güldüm. Çok, <laughs> herhalde en çok ben güldüm salonda.
Yani beklenti biliyorsunuz çok yüksek. Peki sizce nedir durum? Beklentiyi karşılayacak mı?
Vallahi benim beklentimin
Beklentiyi karşılar. Kesin karşılar.
Karşılar yani.
Yani fragmanı da çok başarılıydı zaten.
İzleyiciler, bu hafta vizyona girmiş olan filmlerimiz bunlar. Ve şimdi hazırsanız geçen hafta vizyona girmiş olan filmlerimiz için geri sayım başlasın.
İlk filmimiz 10 üzerinden 3.8 alarak bu haftanın 5. sırasında. Başrollerinde yerli oyuncu Tamer Karadağlı'nın da yer aldığı bu filmde 9 yaşındaki İsra bir okul gezisine katılır ve kendini sihirli bir kütüphanenin içerisinde bulur. Bazı kitaplar adeta canlıdır ve kendi hayatlarını sürdürmektedirler. Fakat kitaplardan birinde Alex adlı bir çocuk kitaptaki şatoda tutsaktır ve İsra bir anda kendini Alex'i kurtarmak için büyülü bir maceranın ortasında bulur. Ancak şatonun sahibi Alex'i kolay kolay bırakmaya niyetli değildir.
Nihayet.
Kitap 10 Şubat'ta sinemalarda.
Sıradaki filmimiz 10 üzerinden 6.3 alarak bu haftanın 4. sırasında. İstanbul'un büyük kısmını yıkıntılar altında bırakan bir depremde Nisa enkaz altında kalmış çaresizce kurtulmayı beklemektedir. Barış ise doğada tek başına hayatta kalma deneyi çerçevesinde yaşadıklarını her gün videoya kaydeder. Zaman geçtikçe anlaşılacaktır ki enkaz altında kalan da, enkaz altından çıkan da telafisi giderilmeyen bazı hasarlara sahiptir.
Kaç saat oldu?
Bu saati geçti. İstanbul'un yarısı ağır hasarlı. Çevre illerde ekipler gelmeye çalışıyor ama şehir merkezine ulaşamıyorlar. Ama merak etme.
Bugün 6 Mayıs birinci gün. 8 Mayıs üçüncü gün. 22 Mayıs 17. gün. Sayılar azalsa da hala rüya görmeye devam ediyorum. Bugün gördüğüm rüya çok gerçekti.
Bacağım sıkıştı. Karardı, çok fena oldu. Artık hissetmiyorum. Sesimi duyan var mı?
Sıradaki filmimiz 10 üzerinden 6.4 alarak bu haftanın 3. sırasında. Başrollerinde Daniel Radcliffe ve Paul Dano'nun yer aldığı bu filmde tek başınasız bir adaya düşmüş olan Tank Thompson buradan kurtulmanın hiçbir yolunu bulamayınca düştüğü umutsuzlukla intihar etmeye karar verir. Tam kendini asacakken kıyıda bir erkek cesedi görür. Manny adını verdiği bu cesedin konuşabilmek gibi birçok akıl almaz özellikleri vardır ve onun sayesinde evine tekrar dönebilmek için bir umudu olacak. Ve sıradaki filmimiz 10 üzerinden 7.1 alarak bu haftanın ikinci sırasında.
2015'in tüm dünyada 560 milyon dolar hasılat yapan gişe rekortmeni 50 ton filminin ikinci bölümü Karanlığın 50 tonu olarak karşımızda. Anastasia tutkulu milyoner Christian Grey ile yaşadığı ilişkisini geride bırakmaya çalışmaktadır. Ancak bu sandığı kadar kolay olmaz. Yeniden bir araya gelen çiftin yaşadıkları zorluklar barışmalarıyla birlikte bitmeyecek. Christian geçmişinden gelen şeytanları ile yüzleşmek zorunda kalırken Anastasia da Grey'in geçmişinde kalan ancak onu hala unutmamış kadınların öfkeleriyle ve kıskançlıklarıyla yüzleşecek. Ve şimdi heyecanla beklediğiniz haftanın birinci filmine geldik. Bu haftanın birinci filmi 10 üzerinden 8.8 alan John Wick 2. John Wick'in soluksuz aksiyonu devam ediyor. Emekliye ayrılmış olan John Wick, can yoldaşı köpeğiyle sakin bir hayat sürdürmektedir. Ancak başına gelen kimi olaylar onu bir kez daha suç dünyasına iter ve bu kez Uğur'da Roma sokaklarını arşınlaması gerekecek.
Dublaj ve